Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu aziz kardeşlerim. Bugün sizlerle küçük bir nasihat dinleyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Anlatıldığına göre dört yüz hocaya hizmet edip onlardan ders almış olan Ebubekir Şibli rahimahullah şöyle demiş. Ben dört yüz bin hadis öğrendim. Ancak bunların arasında biri vardı ki diğerlerini bir kenara bırakıp sadece onu hayatımda uygulamaya çalıştım. Çünkü o hadisi düşündüğümde kurtuluşum için bana yeteceğini anladım. Üstelik bu hadis geçmiş ve gelecek bütün ilimlerin özetini kapsıyordu. Bu nedenlerden dolayı ben bu hadiste yetindim. Şöyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesinden bazılarına şöyle buyurmuş. Kendisinde ikamet edeceğin kadar dünya ve kendisinde baki kalacağın kadar ahiret için çalış. Kendisine olan ihtiyacın kadar Allah'a ibadet et. Cehennem ateşine dayanabileceğin kadar günah işle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.